Oynayış tarza bak adam.
on dakikadır dört kilim var amına koyayım.
Bak oynayış tarza bak adamın. Bak oynayış tarza bak adamın.
Arkadan gelen.
Oynayış tarza bak adamların. Tamam bekle, öldür beni. İlla ki sikeceğim oğlum senin bak anana bak. İlla ki sikeceğim anana bak. İlla ki. Bekle ölmeyin lan. Bekle ölme, dalma dalma. İlla ki sikeceğim ya. Bak şu an çok inat ettim oyuna. Ben ee, living gidiyorum abi.
Ne burada da bir sürü loot var.
Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Nereye gidiyorsun?
Living living living. Yok içimde kalır.
Demin taktı.
Vallahi içimde kalır.
Living'e mi oynayacaksın?
Evet evet full living şu an. Önümde önü, umurumda değil ya. Gel buraya. Gel bu bir. Hacı Yusuf. Ananın amına girdim al bak. Geldim. Geldim onlar. Ölme ölme ölme. Ah Musti onu öldürme işte. Bu ne yapıyor? Gel buraya gel.
Mermi yok.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne Acı çek orospu çocuğu. Bir yerde. Bir daha yerde abi. Bir kişi kaldı. Bir daha yerde abi. Tek kişi kaldı abi. Tek kişi kaldı. Hadi girdiğiniz yere bir daha girin. Orospu çocukları. Orospu çocuğu. Hadi yallah yallah Arabistan'a.
<laughs> Allah Allah.
Aman oğulları ya. Çok sinir oldum. Orospu çocukları. Arap Suriye yazıyor isimleri. Orospu çocukları.
Ne yazıyor üstünde?
Cehennemde oynuyor. Arap Suriye ismi adamın. Ecdadını siktimin.
Amına kodumun Suriyelileri buraya buraya kadar bir takip etme.
Amına kodumun Suriyelileri. Memleketi cehennem olmuş oyun oynuyor orospu çocuğu. Ecdadını siktim.
Memleketi cehennem olmuş adam. Warzone oynuyor.
Git aileni kurtar. Amın oğlu ya.
<laughs> Hiç gülesim yok.
Ecdadını siktim. Çok sinir oldum ya. Memleketi savaş içinde gelmiş burada kill yapıyor orospu çocuğu ya.
Adamın ülkesi.
Sana o interneti veren ananı sikeyim ya.
<laughs> Bir de geberiyor oyunda. Bir de oyunda geberiyor.
Anasını siktim ya. Bitmiyorlar ya amına koduklarım. İnterneti sana kim veriyor? Amını siktim karısı.
Bakkaldan mı aldı ya? <laughs> Bakkaldan mı aldı acaba?
Ebesinin amından çekiyor kabloyu.
Adam hotspot üzerine oynuyor.
Ulan SEYUF.
Orospu çocuğu ya. Savaş bitmiş geliyor bir rabit atıyor. Git askerliğini yap orospu çocuğu orada memleketini kurtar. Oyunda bile bazuka almış eline orospu çocuğu kanını siktim.